Herkese selamlar, merhabalar değerli arkadaşlarım. Turizm diyeceğiz bugün. Turizm önemli bir yer. Dikkat edelim, tek videoda halletmeye çalışacağız. Türkiye'de yaz turizmi, kış turizmi, inanç turizmi, alternatif turizm, turizm stratejisinden bahsedeceğiz ve UNESCO Dünya Kültür Miras Listesi ile de bitireceğiz. Yaz turizmi, yaz sıcaklığının yüksek olması, Ege ve Akdeniz kıyılarında deniz turizminin gelişmesini kolaylaştırmıştır. Denize girme süresi en uzun olan yerler Akdeniz kıyılarıdır değerli arkadaşlarım. Akdeniz ve Ege kıyılarında Antalya'da Kemer, Side, Alanya, Finike, Fethiye, Kaş. Muğla'da Bodrum, Marmaris, Gökova. Aydın'da Didim, Kuşadası özür dilerim. İzmir'de Foça, Çeşme, Alaçatı. Balıkesir'de Ayvalık, Burhaniye ve Erdek. Yalova'da deniz turizminin geliştiği önemli yerlerdendir değerli arkadaşlarım. Kış turizmi deyince aklımıza nereleri gelecek? Bakın bununla ilgili yanlış söylemezsem 2022 ön lisansta sanırım bir soru gelmişti. Kartepe Kocaeli, Uludağ Bursa, Bozdağlar İzmir, Saklıkent Antalya, Davras Isparta, Erciyes Kayseri, Elmadağ Ankara, Kartalkaya Bolu, Ilgaz Kastamonu, Ladik Samsun ve Palandöken Erzurum. Değerli arkadaşlar burada kış turizminden bahsedeceğiz. İnanç turizmi, Meryem Ana İzmir, Demre Antalya, City Pier Hatay, Akdamar Kilisesi Van, özellikle Van'ın birçok anlamda gelişmesini de bu kiliseden, çünkü bu kiliseye Ermenistan'dan gelen vatandaşlar var. Yaklaşık yılda 500 bin bir katılım sağlanıyor söylentisi var. Sümela Manastırı Trabzon, Deyrulzafaran Mardin, Selimiye Edirne, Ulu Cami Bursa, Balık Göl Şanlıurfa, Mevlana Konya ve Hacı Bektaş Nevşehir değerli arkadaşlarım. Aşağıda hangisi inanç turizmi bulunan yerler arasında yer almaz? İzmir, Antalya, Hatay, Sinop. Sinop diyeceksin mesela gibi. Böyle bir soruda gelir mi? Belli olmaz. Neden olmasın? Buradaki her şeye çıkabilecek bilgiler. Alternatif turizmdeyiz. Kuş gözlemciliği, Manyas Gölü, Kızılırmak. Botanik Antalya Toroslar'da ve Doğu Karadeniz'de. Mesela botaniği Antalya'da sormaz da Doğu Karadeniz'de sorabilir mesela. Değişik bir. Yani en yaygın değil de en az bilineni de sorabilir. Trekking, doğa yürüyüşü Karadeniz'de. Rafting Çoruh, Manavgat, Dalaman, Fırtına, Kızılırmak. Değerli arkadaşlarım. Fırat'ı da ekleyelim. Evet, rafting'e Fırat'ı da eklememiz gerekiyor. Ben onu inşallah PDF'de unutmazsam düzelteceğim. Fırtına ve Fırat'ı da ekleyeceğiz oraya. Golf, Antalya Belek, Ankara, İstanbul, İzmir. Kruvaziyer turizmi, yüzen otel anlamına gelen. İstanbul, Kuşadası, İzmir, Antalya. Kongre turizmi İstanbul ve Antalya.
Yat turizmi Güneybatı Ege kıyıları. Termal turizmi Yalova, Bursa, Afyon, İzmir, Kütahya ve Ankara'dır değerli arkadaşlarım. Kongre turizmi özellikle otel için bu önemli. İşte kongre yapmak için İstanbul'dan Antalya'ya geldiği zaman burada konaklamanın güzel olmasından dolayı burada kongre turizmi gelişmiştir bu illerimizde. Türkiye'nin 2023 turizm stratejisi ne peki? Buna bakalım. Turizmin öncü bir sektör konumuna ulaştırılması. Değerli arkadaşlarım. Yani sürdürülebilir turizmin yaklaşımını benimseyerek istihdamı artırılmasında da önemli bir faktör. Ve bölgesel gelişimi de sağlayacak bu turizm. İlk 5 ülke arasında uluslararası bir marka haline getirilmesinin sağlanması. Ekonomik gelişimi destekleyen sürdürülebilir bir planlama yaklaşımı ortaya koyulması. Ulusal, bölgesel ve yerel ölçekte markalaşmanın hedeflenmesi. Değil mi? Zengin kültürel ve doğal değerlere sahip kentlerimizin markalaştırarak turistler için çekim noktası haline getirmesi, değil mi? Harikasın. Alternatif turizmler türlerinden öncelikli olarak sağlık turizmi. Bunun haricinde termal turizm, kış turizmi, golf turizmi, eko turizmi, yayla turizmi. Bunun haricinde kongre ve fuar turizmlerini de buraya ekleyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi gelişim bölgeleri var. Bunlar önemli. Frigya Kültürü ve Termal Turizm Gelişim Bölgesi, Afyonkarahisar, Kütahya, Eskişehir, Ankara ve Uşak illeri. Ben buradan soru bekliyorum. Troya Kültürü ve Termal Turizm Gelişim Bölgesi, Balıkesir ve Çanakkale illeri. Afrodisya Kültürü ve Turizm Gelişim Bölgesi, Aydın, Denizli. Söğüt Kültür Turizmi Gelişim Bölgesi, Bursa ve Bilecik. Zaten bakın, tarih bilginiz varsa Söğüt, Bilecik, Osmanlı'nın kuruluş yeri. Onu oradan zaten Bilecik'i çok rahatlıkla yakalarsınız. Kapadokya Kültür Turizm Gelişim Bölgesi, Aksaray, Kayseri, Kırşehir, Nevşehir illeri. Göller Bölgesi Kültür Turizm Gelişim Bölgesi, Konya, Isparta, Afyon ve Burdur illeri. Hitit Kültür Turizmi Gelişim Bölgesi, Çorum ve Yozgat illerimiz. Urartu Bölgesi Kültür Turizm Gelişim Bölgesi, Bitlis ve Van. GAP Kültür Turizmi Gelişim Bölgesi, Adıyaman, Batman, Diyarbakır, Gaziantep, Kilis, Mardin, Siirt, Şanlıurfa ve Şırnak illeri GAP Kültür Turizmi Gelişim Bölgelerindendir değerli arkadaşlarım. İşte bakın mesela burada ne demiş? Kırmızıyla gösterilenler inanç turizmi koridoru. İnanç turizmi görüyorsunuz. İşte mesela burada Mardin değil mi? Bahsettik. Hatay. İşte Mersin'den bahsettik. Değil mi arkadaşlar? Bunları bu şekilde görebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Bunun haricinde arkadaşlar kış turizmi koridoru görüyorsunuz. Ardahan, Kars, Ağrı, Erzincan, Erzurum. Bunları görebiliriz. Trakya kültür Koridoru. Kültürden de bahsetmiştik. Bunun haricinde İpek Yolu Turizm Koridoru'nu görüyorsunuz değerli arkadaşlarım. İpek Yolu burada da görüyorsunuz. Özür dilerim, şurası yaylaymış. Yayla. Rengi çok benziyordu birbirine, o yüzden yayla. Samsun, Ordu, Gümüşhane, Giresun, Trabzon, Bayburt, Rize, Artvin, bunlar yayla turizmi. Burada da Bursa, Balıkesir, Çanakkale'de Zeytin Koridoru'nu görüyorsunuz değerli arkadaşlarım. Bunları da bu şekilde ifade edeceğiz. Türkiye'nin 2023 stratejisinde yer alan turizm gelişim koridorları. Bakın Zeytin Koridoru, Gemlik, Mudanya, Gönen, Bandırma, Erçek, Ezine. <coughs> Gemlik ve Mudanya, Bursa. Haritada göstermiştik turuncu ile gösterilenler. Değerli arkadaşlar. Balıkesir, Gönen ve Bandırma ve Erçek. Bunlar nerededir? Balıkesir'in ilçeleri. Çanakkale ili Ezine. Değerli arkadaşlarım, Ezine peyniri. Çanakkale Ezine peyniri. Belki oradan aklınıza gelebilir. Tamam, Zeytin koridoru ama hani Çanakkale Ezine'ne aklınıza gelsin Ezine deyince. Erzincan, Erzurum, Ağrı, Kars, Ardahan demiştik zaten. İnanç koridoru Tarsus. Bakın inanç. İnanç turizmiyle karıştırmıyoruz. İnanç koridoru. Tarsus, Hatay, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. İpek Yolu Ayaş, Sapanca koridoru içerisinde. Zaten bunları ne demiştik? Söylemiştik değil mi şurası İpek Yolu koridoru. Değerli arkadaşlar. Batı Karadeniz kıyı koridorunu söylemeyi unutmuşuz. Şile'den Sinop'a kadar olan yaklaşık 500 kilometrelik bir kıyı bandı. Şile ve Sinop arasındaki değerli arkadaşlarım. Tabi buradaki herhangi bir ili sorup size der ki mesela Batı Karadeniz kıyı koridorunda mıdır? Diyebilir mi? Diyebilir. Yayla koridoru Samsun'dan başlayarak Hopa'ya kadar uzanan bölge Artvin Hopa. Trakya. Kültür koridoru Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ illeri. Değerli arkadaşlar önemli. Bunları söyleyeceğiz değerli arkadaşlarım. Yani bu burasıyla bağlantılı. Mesela Frigya kültürü ve termal turizm gelişim bölgeleri nelerdi? Afyonkarahisar. Hemen Afyon'u buldum mesela. Kütahya değil mi? Bak Eskişehir, Ankara. Buralara yakın Uşak gördünüz mü? Yakın yerler zaten. Hani çok apayrı uzak yerler genelde yok bu şeyler arasında. Turizm gelişim bölgeleri arasında. Zaten mantıklı olmaz değil mi? Evet. Şimdi UNESCO Dünya Kültür Miras Listesi Türkiye açısından bakalım. İstanbul'un tarihi alanları, Safranbolu şehrindeki Karabük, Hattuşaş Boğazköy, Hitit başkenti Çorum. Bunlar önemli. Nemrut Dağı, Adıyaman, Kahta, Antalya, Muğla'da Xanthos, Letoon, Divri Ulu Cami ve Darüşşifası Sivas. Mesela bu tarihte de gelebilir değil mi?
Evet. Bu şekilde gelmez de beylikler olarak gelebilir. Değerli arkadaşlarım. Truva Antik Kenti Çanakkale, Pamukkale, Hierapolis, Denizli. Pamukkale ve Hierapolis. Göreme Milli Parkı ve Kapadokya Nevşehir. Selimiye Camii, Çatalhöyük Neolitik Kenti, Cumalı Kızık, Bergama, Diyarbakır Kalesi ve Surları, Efes, Ani Arkeolojik Alanı, Afrodisias, Göbekli Tepe ve Aslantepe, bunlar soru olarak gelebilir. Özellikle 2022 lisans sınavında yanlış hatırlamıyorsam böyle bir şey vermişti ve hangisinde iki tane yoktur ya da iki tane vardır gibi bir soruydu. İki tane hangisinde var? İzmir ve Efes'teki Efes ve Bergama İzmir'de mesela. Der ki Nemrut'ta mesela Adıyaman. Adıyaman'ı verir. Adıyaman'da bir tane var. Çanakkale'de bir tane var. Değerli arkadaşlarım. Karabük'te bir tane var. Kars'ta bir tane var. Ve bir de İzmir'i verir. İzmir'i işaretlersin mesela. Yani böyle bir soru çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam 2022 lisansta. Sizde de daha farklı bir şekilde sorulabilir. Yani sorulmayacağı anlamına gelmez. Ya da bu taraftan der ki inanç turizmi ile ilgili bir şey sorabilir mesela. Değil mi? Ya da mesela kış turizminde Isparta Davras çok hani bilinebilecek bir şey değil. Isparta Davras'ı verir şıklara. Diğerlerinde başka yerler verebilir. Mesela şıklar şöyle olabilir. Atıyorum. Isparta, Erzincan mesela. Böyle kritik yerler. Edirne mesela. Hani kritik yerler derken hani yanlış yapabileceğiniz potansiyel olan. Belki bir Gaziantep. Değil mi? İşte Ankara mesela. Bunları verirsen Isparta'yı bulup işaretlemen gerekebilir. Hani böyle bir zorlayıcı bir soru olabilir yani. Zorlayıcı değil de bildikten sonra yapabileceğiniz sorular aslında ama işte her zaman aklımıza gelebiliyor mu maalesef? Gelmiyor. Umarım sizlerin aklınıza geleceğe bir sorular olur diyelim burada turizmle ilgili. Özellikle bir soru bekliyorum. Gelirse inşallah bu bilgiler ışığında yapabilirsiniz. Evet değerli arkadaşlarım, Türkiye'nin bölge kavramı ve sistematiği konusuna geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.